Tutayım mı? Arkadaşlar merhaba. Bugün Çark Caddesi'nde bir HES kodu uygulaması başlatıldı. Öncelikle bu uygulama bizim derneğimiz tarafından basından öğrenildi. Biz bu uygulama yapılmadan önce bir istişare yapılmasını arzu ederdik. Çünkü bu caddeyi en fazla biz biliyoruz. Bu caddenin neye gerek olduğunu, ne kadar sıkıntı olduğunu biz de en azından bir istişare yapabilirlerdi. Çözüm noktasında da onlara çok yararlı olacağımızı düşünüyorum. Şimdi öncelikle pandemi süreci başladığından beri Çark Caddesi'ndeki maske takma oranını biz zaman zaman paylaştık. Biliyorsunuz %99'lardaydık biz. Pandemi yasakları girdikten sonra da caddede herhangi bir yoğunluk, gözle görülür bir yoğunluk söz konusu olmadı. Şimdi bu HES kodu uygulaması caddedeki kalabalıkla alakalı alınmışsa yanlış bir karardır. Ama daha farklı bir uygulama var. Bize daha sonradan bildirilecek bir durum söz konusuysa onu da bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Çark Caddesi'nin çok fazla girişi var. Şimdi bizim anladığımız, biz kendi arkadaşlarımız aramızda görüştüğümüz kadarıyla bu pasaj işlerinde, bazı mağazaların arka ve ön kapıların girişlerinde bu uygulamanın başarıya ulaşabilmesi zor. Yani insanları bir müddet sonra, ben inanıyorum 2 gün 3 gün sonra o noktalardan giriş ve çıkış yapmaya itecek. Bizim aslında daha güzel bir fikrimiz vardı. Eğer ki bir HES kodu uygulaması yapılacaksa Hıfzı Sıha Kurulumuz şunu yapabilirdi. Caddede ki görevli yetkili arkadaşların şu dakikadan itibaren HES kodu sorgulama uygulaması başlatılacak denseydi, ben inanıyorum ki evden hiç kimse HES kodunu Çark Caddesi'ne gelen birinin HES kodsuz gireceğini düşünmüyordum. Yani böyle bir demir bariyere ihtiyaç yoktu. Bir başka durum da şu. Eğer ki HES kodu uygulanacaksa, yani oradaki esnaf arkadaşlar da belki bize kızabilirler ama katlı pazar yeri birinci sırada olması gerekiyordu. Ben geçen hafta başında Sayın Kaymakam Bey'in orayı denetlediğini de kendi gözlerimle basından da izledik. Orayla ilgili yaptırımlar yapılacağını söylendi. Bilmiyorum bugün itibariyle orada HES kodu uygulaması var mı katlı pazar yerinde? Şu ana gelen bana bir bilgi yok. Yani bir şeyleri yapıyoruz. Tabii ki tedbirler önemli. Şu an çok önemli durumda ama yani bu esnafların da bazı durumları göz ardı edilmemeli. Şimdi biz burada %30 seviyesine düşmüş bir iş hacmimizi bu HES kodu uygulamasıyla %10'a düşürürsek, ki düşeceğine inanıyoruz. Bu zaman biz nasıl davranacağız? Kimden hesap soracağız? Bu çok önemli bir konu. Yani burada bir kere biliyorsunuz esnafların SASSO diye, SESOP diye STK temsilcilikleri var. Onların da bu konuda bilgi istişare yapılması gerekiyor. Bizimle de yapılması gerekiyor. Bu dernekler zaten bu sebeple kuruldu. Biz tüzel kişiliklerimizi bu gibi durumlar için kurduk. Yani bize sorulmamasını özellikle tekrar üstüne basıyorum.
Şu anki açıklamam o. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Teşekkürler.
Kemal.